Bir tane 45-50 yaşlarında bir hanımefendi geldi. 4 tane tavuk döner istedi. Sonra elini cüzdanına attı. Cüzdanım dedi şeyde kalmış. İskenderun garajında kalmış. Gidip alıp geliyorum dedi. Biz de o arada dürümleri çıkardık. Geldi ya dedi 2 saat sonra dolmuş şoförü gelecek dedi. Ben gelip cüzdanımı alacağım ama ikiz çocuklarım var. İkiz çocuklarım var, eve gidip geleceğim. Biz de dedik ki bir irtibat numarası verin. Hani size ulaşabilelim diye gelmezseniz. 2 saat geçti, 3 saat geçti. Hanımefendi gelmedi. Gelmeyince biz de aradık. Arayınca başkaları bir sefer bize oradan da darbe yedim. Kadın bana karşındaki kadın diyor ki o ben değilim diyor. Ben diyorum abla sensin, sen dürüm aldın. Hayır ben değilim diyor. Sizi kandırmışlar diyor. Tekirdağ Çorlu'da çıkıyor aradığım numara. Ki bu insan başkasının numarasını vermiş bana. O da beni hem karşı tarafı zor durumda bıraktı hem beni zor durumda bıraktı. Hiç parasında değilim. Gelip dese ki ben zaten ihtiyaç sahibiyim dese. Ha zaten ihtiyaç sahibi de değildi. Olsa ben daha yeşil fasulye yemedim. Kadının elinde bir poşet yeşil fasulye vardı. Ki belli de ihtiyaç sahibi değildi. Dolandırıcı olduğu apaçık ortada. Ha gelip deseydi ben açım, çocuklarıma emin ol. Ne ben ne eşim onu boş çevirmezdik. Ki böyle insanlarız. Ama benim tek niyetim insanı belki başka esnafları da yapıyor. Başka dönerciye de aynısını yapıyordur. Yani bu iyi niyetin suistimal edilmesi. Yoksa asla parasında değilim. Benim tek yapmak istediğim insanlıktı. O da onu boşa çıkardı. Üzüldüğüm nokta da bu zaten. Yok hayır şikayetçi olmadım ama bulunursa şikayetçi olacağım yani. 440 TL önemli olan maliyeti değil. Aslında iyi niyetimin suistimal edilmesi tekrar söylediğim gibi. Geldi ondan sonra burada benim yanımda bekledi, dürümleri çıkardı, eline verdi. Geleceğim 2 saat sonra dedi, ikizlerim var ama gidiş o gidiş bir daha geri gelmedi. Yemekleri aldı, çekiyor gidiyor. Yani bu rahatlık böyle. Ya kendi de haram yemiş oluyor ki dese ki ihtiyaç sahibi.